Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi bir Ağustos iki bin yirmi, ters yönden gelen bir araç. Evet, kazalar ne oluyor anlıyoruz. Tuana halı yıkama fabrikasının arabası. Ee, saçma sapan. Türkiye'de her şey saçma sapan yani. Şimdi aşılardan bahsedeceğim. Bu aşı konuşmamı lütfen iyi dinleyin. Ve bir daha bir daha benden sormayın arkadaşlar. Gerçekten ben açıklıyorum aşılar konusunda. Bir, aşılar. Devletin yaptığı aşılardan başlıyorum. Bak dinlemiyorsunuz, bunu dinleyin. Devletin yaptığı aşılar sıfır, bir, altıncı aylarda hepatit B aşısı. Canlı aşı değildir. Ee, gönül rahatlığıyla yapılabilir. İkinci ayda B C G aşısı. Canlı aşıdır ve aşılar içerisindeki en ağır aşıdır. Karma aşı, difteri, tetanos, çocuk felci, boğmaca aşısı. Ee, cansız aşıdır. İnaktiftir. Herhangi bir sıkıntısı olmaz. Zatürre aşısı, Prevenar aşısı. Ee, dördüncü ve altıncı aylarda bu aşıların tekrarı oluyor. Çok uzatmadan anlatıyorum. on ikinci ayda kızamık, kızamıkçık, kaba kulak, e, su çiçeği ve e, zatürre aşısı. on sekizinci ayda e, aşımız hepatit A aşısı, karma aşı dediğimiz difteri, tetanos, çocuk felci, boğmaca ve canlı polio aşısı. Canlı polio aşısını iki, dört ve altıncı aylarda da yapabilirsin tek doz olarak. Ve on sekizinci ayda rapelini yaparsın. Özel aşılar rotavirüs, Bexsero ve Menactra aşısı. Arkadaşlar bu gerçek aleni görüşümü yansıtmaktadır. E, rotavirüs aşısı ile ilgili, evet ben de rotavirüs aşısını çok yaptım. Ama şu anda derin şüphelerim var. Nedir derin şüphelerim? Bir, e, zamanda yapılan e, yayınlarda domuz viryonu bulunması aşılarda e, ve gıda alerjilerini çok tetiklemesi. Sonrasında e, bu domuzla ilgili hadisenin olmadığına kanaat getirdiğim için aşılara devam ettim. Ama gıda alerjilerini tetiklediği konusunda çok ciddi kaygılarım var. Çünkü birçok insandan şunu duyuyorum. Rotavirüs aşısı yapıldıktan sonra iki ya da üç ay içerisinde, iki ay içerisinde çocukta mukuslu kaka, kakadan kan gelmesi ve e, herhangi bir şekilde para şeklinde egzamalarla birlikte gittiğini bildiren ailelerimiz sıklaştı.
Ama rotavirüs aşısının da asla hani yaptırmayın diye bir ifade de kullanmıyorum. İyi irdelemek lazım. Hassas olan prematür doğan çocuklarda yapılıp yapılmaması konusu iyi irdelenmeli, iyi araştırılmalı. Bu bir. İki. Ee, Menactra aşısı, Menactra Nimenrix. İki farklı firmanın çıkarttığı aşı. Menactra ve Nimenrix aşısı e, menenjit aşısı olarak geçer. iki, dört, altı ve on ikinci aylarda e, rutin düzene bindirildi, yapılıyor. Ama ben bu kadar e, aşının bu kadar sık yapılması gerektiğine inanmıyorum. Ben Nimenrix aşısını bir yaşından sonra tek doz ya da dokuz ve on dördüncü aylarda olmak üzere yaptırıyorum. Ee, ama şu anda aşılara karşı, gerçekten aşılara karşı bir mesafe oluştu bende. Sebep de koronavirüs. üç. Bir başka özel aşı Bexsero aşısı. Bexsero. Bexsero aşısı da menenjit B aşısı. Yani e, Afrika tipi menenjite karşı yapılan bir aşı. O da e, iki, dört, altı ve on ikinci aylarda yapılıyor. Ve bu aşı da e, ben iki doz olarak yapıyorum. Bu benim şahsi görüşüm. Kimseyi bağlamaz, kimseyi de yönlendirmez. Bunu değişik şekilde yapan arkadaşlara da saygım ve hürmetim sonsuz. Ama biraz belki de e, fazlacana ve belki de gereksiz olarak irdeliyorum. O benim kendi görüşüm. Şimdi bunun dışında kısaca bu aşılardan bahsettikten sonra grip aşısı. Bakın grip aşısı. Ben üç yaşından önce kesinlikle hiçbir çocuğa grip aşısı yapmıyorum. üç yaşını tam doldurmuş olması lazım. otuz altı ay. Ve bu çocuklara da yarım doz ve yarım doz olmak üzere birer arayla ya da tek yarım doz olarak yapıyorum. Fluarix e, aşısı var. Bu Fluarix aşısında e, geçmiş dönemlerde tercih ediyordum ama şu anda da grip aşısına karşı çok soğuğum, çok e, grip aşısını şu anda yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Ama bakın ama diyorum. Bir, çocuk kronik bir hastalıktır. Hastalıklıdır, astımdır, lösemidir, işte başka bir hastalıktır. Burada doktorun inisiyatifine bağlı olarak, ta- takip edilen doktorunuzun inisiyatifine bağlı olarak yapılabilir.
Yapılabilir. Veya işte elli beş yaşın üzerinde, elli yaşın üzerinde kronik hastalığı vardır, işte zatürresi vardır, e, geçirilmiş bir zatürre hikayesi, astımı vardır, şeker hastalığı vardır. Bu da doktor kontrolünde olunmak şartı ile yapılabilir. Yapılabilir. Peki, ben şu anda e, grip aşısı kendim çocuklarıma veya e, hastalarıma yaptıracak mıyım? Hayır, yaptırmayacağım. Çünkü sebep de şu, e, bu aşılar, grip aşıları üç gün evvel pişirilmiş ekmek gibi. Yani şu anda grip etkisi, grip, grip sorumlusu olarak dünyada kabul gören koronavirüs ve koronavirüs aşısı da şu anda piyasada yok. Diğer grip aşılarını yaptırmak sadece üç gün önceki ekmeği ısıtarak yemeye benzer. Niçin taze ekmek varken üç gün önceki ekmeği yiyeyim? Bir sebebi olmalı. Ya çok aç olmalıyım ya yani hastalığım olmalı, kronik bir hastalığım. Çünkü neye e, neyi tedavi ettiğimiz muallakta. Çünkü geçen seneki virüslerin hiçbiri bu sene yok. Onun için grip aşısına karşı mesafeliyim. Bununla ilgili görüşümü de e, Eylül, Ekim ayı içerisinde, Eylül'ün on beşi gibi açıklayacağım dünyadaki gidişata göre. Bu da böyle biline. Bir diğer aşı zatüre aşısı. Zatüre aşısı. Prevenar çocuklar için Prevenar on üç, yetişkinler için Prevenar yirmi üç. Bu on üç ve yirmi üç sayısı nedir? yirmi üç sayısı serotiptir bu. Yani zatürenin Ahmet'i Mehmet'idir. Yaşlılarda gözük görülen tipi. yirmi üçüncü serotipe bağlı. Ee, çocuklarda görülen zatüre on üç ve altına bağlı. Gidip eczanelerde bana bu aşı yapın diye sıra beklemeyin. Çünkü yaptırdığınız Prevenar on üç aşısının size çok büyük bir faydası olmayacak. Boş yere yaptırmış olacaksınız. Sizin Pneumo yirmi üç aşısı yaptırmanız lazım. Velev ki, velev ki e, yirmi üç aşısını bulamadınız. Astım hastasısınız. Kronik böbrek hastasınız, karaciğer hastasınız ya da geçirilmiş bir e, hastalık hikayeniz var. O zaman e, kesinlikle zatüre aşısını yaptırmanız gerekiyor ise ve Pneumo yirmi üçü de bulamamışsanız gidip Prevenar on üçü yaptırabilirsiniz. Bu kadar açık, bu kadar net. Ha hocam sen e, Bu nedir? Koronavirüs aşısını yaptıracak mısın? Hayır arkadaşlar, ben koronavirüs aşısını yaptırmayacağım. Şu koronavirüs aşısı, şu koronavirüs laneti er geç gelecek sene Nisan'dan itibaren bu dünyadan kaybolup gidecek. Bir. İki. Koronavirüse karşı geliştirildiği söylenen aşı koronavirüsün Mayıs'taki serotipine karşı geliştirildi. Yeni serotip daha farklı, daha farklı klinik semptomlarla kendini gösteriyor ve ben bu aşının hiçbir şekilde etkili olacağını düşünmüyorum. Üç. Bu aşı Çin'de e, Doğu Türkistanlı kardeşlerimize uygulanarak e, Rusya'da Sibirya Türklerine, Kuçirnik Türkleri denen Türklere uygulanarak elde edilmiş bir aşıdır. Almanya, İngiltere ve Amerika'daki aşılar Afrikalı insanlara ve çocuklara uygulanmıştır. Şimdi beyaz ırka karşı e, uygulanacak aşı, beyaz ırka karşı, beyaz ırk çocuklarına karşı uygulanacak aşı da maalesef Almanya, Amerika, Rusya, Çin tarafından Türkiye'ye teklif ediliyor. Sizin çocuklarınız, bu Almanlar, İngilizler, Çinliler, Ruslar, zaten Çinlilerle Rusları adam yerine de koyduğum yok. Sizin çocuklarınız çok kıymetli de bizim yavrularımız kıymetsiz mi? Neden bizim çocuklarımız üzerinde deniyorsun? Madem o kadar çok güveniyorsun. Neden kendi çocukların üzerinde denemiyorsun? Niye gidip Afrikalı çocukların üzerinde deniyorsun? Bir de aşılarda şunu imzalatacaklarmış. Bu Roche firmasının, bu Rockefeller ailesinin firmasının şeyi. Diyorlar ki işte e, aşının ileriki dönemlerde çıkacak komplikasyonları için veya yan etkileri için herhangi bir sorumluluk almıyoruz diye bir kağıt imzalattıracakmış. Ekmek var, yiyen mi? Yani bu kadar da aleni Türkleri dünyadan silmek, yok etmek için uygulanacak bu asimilasyona bu kadar açık ve aleni yapmak kadar şerefsiz ve adi bir durum yok. Bunu yapmak isteyene de, yapana da ve buna izin verme gayret içerisinde olanlara da hepinize söylüyorum, Allah'ın laneti üstünüze olsun.